10. sorumuz da çok orijinal bir soru. Mutlaka bu tarzda bir soru çözmüş olmanız lazım bu soruyu çözebilmeniz için. Ve zor kaynaklarda genelde olan bir soru. Sürtünmesiz ortamda boyutları önemsiz X ve Y cisimleri şekildeki gibi V1 ve V2 hızlarıyla aynı anda düşey aşağı yönde atılıyor. X ve Y cisimleri bir süre sonra yere çarpıyor. Buna göre X cismi Y cismine çarptığı anda cisimlerin yerden yüksekliği kaç metre olur şeklinde sorulmuş. Sorumuzun bir pratik çözümü var, bir de uzun yolla çözümü var arkadaşlar. İlk önce pratik yolla çözümünü anlatacağım. Bakın 30'la atıyoruz, 10'la atıyoruz. Peki aralarında başlangıçta ne kadar mesafe var? 60 metre. Düşünün şimdi 30'la attığımızda 1 saniye sonra bunun hızı 40'a çıkarken 1 saniye sonra bunun hızı da 20 olmuş oluyor. Ve birbirlerine göre bağıl hızları korunmuş oluyor. Değişmiyor yani. Mesela 30, 10 aynı yönde gittikleri için bağıl hızları neye eşit? 20 metre bölü saniye. Peki 40'a ve 20'ye çıktığında da yine 20 metre bölü saniye oluyor mu? Oluyor. O halde x eşittir. Yani aralarındaki mesafeyi bu aradaki fark hızıyla kapatmış olacak x cismi. 20'lik farkıyla 60 metre yolu kapatmış oluyor aslında. O zaman x eşittir V bağıl çarpı t dediğimizde bakın ne kadar mesafe var aralarında? 60 metre yolu. Burada bağıl hızımız 20 olduğu için 20 çarpı t sürede kapatırsa t'nin buradan 3 saniye olduğunu gözlemlemiş oluruz. 3 saniye içerisinde peki aldıkları yollara bakarsak bize yerden yüksekliğini sorduğu için Y cisminden yararlanmanız yeterli arkadaşlar. Bakın 10'la atmışız 15 metre, sonra 25 metre, 3 saniye içerisinde 35 metre şeklinde 60 artı 15'ten dolayı 75 metre yol almış oldu. Neredeydi Y cismi? Yerden 100 metre yukarıdaydı. 75 metre yol alırsa 100 eksi 75'ten dolayı yerden yüksekliği bakın 25 metre olmuş olacak. Sorumuzu diğer yolla çözmeye çalışalım. Bakın bunlar çarpıştıklarında yerden yüksekliklerine h diyelim arkadaşlar. O halde bakın şurası toplamda 100 metre ise bu arada kalan şu kısımda 100 eksi h kadarlık bir yol olmuş oluyor. X de belli bir hızla atılmış. O zaman zamana bağlı hız denklemini kullanalım. Bakın biz bunu 30'la atıyoruz. Ne kadar yol alacak? 60 artı 100 eksi h, yani 160 eksi h kadar yol alacak. İlk hız arkadaşlar 30 olduğu için 30 çarpı t artı hızlanacağı için yani zamana bağlı yol denklemini kullanıyorum. 1 bölü 2 gt kare. G'miz de 10 olduğu için isterseniz bunu 5t kare şeklinde yazmış olalım. İkincisi için konuştuğumuzda bakın y cismi de ne yapıyor? Buradan buraya geliyor. Yani 100 eksi h kadar yol almış oluyor. İlk hızımız 10 olduğu için 10 çarpı t artı 5t kare dediğimizde bunları şimdi taraf tarafa çıkaralım. 20t 60 ise t'yi buradan 3 saniye bulduk mu arkadaşlar? Evet. Herhangi bir denklemde yerine koyuyorum şimdi. Üstteki denklemde bakın bunu yerine koymuş olalım. Zamanı yerine koyacağım. Yukarı yazalım karışmasın diye. 160 eksi h eşittir 30 tane t. Yani 30 çarpı 3 artı 5t kare 5 tane 3'ün karesi yani 9. O zaman karşımıza bakın h eşittir karşımıza 25 metre şeklinde bir yol çıkmış oldu.